Günaydın. Aha, bak sana kahvaltı ettim.
Hiç aç değilim.
Aç açına ilacını almayacak dedi doktor. Bir şeyler yemen lazım. Gel otur.
O ilaç uyutuyor beni. Benim kalkıp Ömer'i bulmam lazım.
Ömer öldü Ezo. Ya ne olur böyle deyip durma bak delirdi değiller son sağa.
Delirmedim bileyim. Ne olur içirme şu ilacı.
Ezo, bunu almazsan iğne yapacaklar. Benden söylemesi bak berber Durmuş'un eli hiç de hafif değildir. Küçükken tattıydım ben onun iğnesinden hala unutamadım valla. Topal kalan da çoktur ha.
Ben de sevmem iğneyi.
O zaman bunu içeceksin işte. Yut bakayım. Aa, suyunu da iç. Yakında gene köyü harca kesecek gücü toplarsın.
Bileyim. Ömer ölmedi işte.
Bak Ezo. Recep'tir o. Ya kurtulduk işte o itten. Aldı parayı gitti.
O domuz Recep tacı bırakmazdı.
Al.